Ben bir tersime Sıla rejim ya. Dura evi cahilin Sıla rejim ödülleri mi çayın sefetra. Çabuk bu reza gömülü yolda. ordu üstü kalksa. işler vallahi ben de Allah hepinizden razı olsun bizi sevindirdiniz Yanlış yalnız bırakmadınız hepinizin eline ayağına Allah sağlık versin umut versin uzun ömür versin. Sizlere de böyle güzel günler göstersin. Ya. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sonra... Evet biz de Tanışmamız ee, bir engelli sınavından oldu. Baktık, birbirimiz eşit olduğumuz için bir yola karar verdik. Ee, ailelerimize danıştık. Sonradan onlar da sağ olsunlar bizleri görmek istediler. İlk başta tanıştık. Yöresel kıyafetleriyle düğünümüzü yaptık. Çok güzel geçti. Çok insanları, çok sıcak insanlar. Olay çekti, biz horon çektik. Çok güzel bir ortam oldu. Hepimiz de memlekette <laughs> devam edecek. Hakkari ile akraba olduk, birer kardeş olduk. Birbirimizi böyle gidip gelerek daha iyi tanıdık. Böyle yakınlaştıkça insanlar daha iyi tanıdığı neyin ne olduğunu diyebilir miyiz? Ben Melek Turan, Hakkari'de duruyorum, ailemle yaşıyorum. Ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Tolga Güler Beyefendi ile KPSS sınavından tanıştık. Bir e, karar verdik. Bu yuvaya sebep olduk. Yuva kuruyoruz. E, ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Bugün düğünümüz oldu. E, tüm Aykali halkına da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün öf adetlerimize, bütün her şeyimize uyum sağladılar. Onlar da sağ olsun mutlu günümüzde destekçi oldular. Şey. Ben Ordunun Ulubey ilçesi yeni Seyce Mahallesi'nden Muhammed Güler. Oğlum Tolga melek kızımızla internetten tanışmış. <laughs> belli bir süre konuştular. Birbirlerine sevdiklerini, bir yuva kurmak istediklerini söylediler. Ben de onların yuvasını kurmak için buraya geldim. Bu insanlarla tanıştım. Onların nasıl bir insan olduklarını gördüm. Bu Hakkari bize çok yanlış tanıtmışlardı. Çok yanlış şeyler duymuştuk ama bu insanların çok değerli olduklarını, insana ne kadar değer verdiklerini, onların ne kadar misafirperver olduklarını gördük. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Onlar halay çekti. Biz horon teptik. Ben de onlara ordunun derelerini söyledim. Ee, yani onlar Hakkari'lilerle, Ordular etle tırnak olduk. Bundan sonra biz biz buraya geleceğiz. Onlar da oraya gelecek. İnşallah kardeş olduk. Kardeşliğimiz, dostluğumuz, akrabalığımız, akrabalığımız